Şunu dalarken çek ya.
Başladı.
Oğlum hadi. İyice yanaştır ha, yanaştır. Solu göster şimdi önce doğru. Çek geriye biraz. Evet.
Kefalos. Evet, Oğuz abi güzel bir balık aldı. Kamış nasıl Oğuz abi?
Çok güzel. Güzel. Çok güzel.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
En iyisini istiyorsan.
Bir buçuk iki kilo civarı bir şey.
Time to Kefalos. Evet abi.
Evet, yeni kamışımızı deniyorduk. Same kamış bir seksen dokuz, dört yüz yirmi gram atarlı slow jig kamışı. Güzel bir balık aldık.
Kepçe. Burada sen kamışlara da baksın da seninkine de bir bakayım.
Tamam.
Şöyle nereden gidiyor, buradan mı?
Evet, kamışın böyle ince olduğuna bakmayın arkadaşlar. Diğer taraftan al. yirmi altı kilo çekeri var bu kamışın.
Bak kamera dikkat ediyor.
Kamerayı değil mi? Gelin.
Yok, kamera var. Kamera var.
Tamam tamam.
Kameraya dikkat.
Çeksin kamera yalnız. Kamera çeksin. Ya ben çekemem ki. Oğlum kamera önemli ver. Boş ver sen kepçeyi, ben alırım olarak.
Abi tamam nasıl? Tamam çekiyor mu?
Evet, on dört Haziran bugün, tarihi söylemeyi unuttuk.
Ayna yaptım.
Fenya Master.
Göründü balık.
Alaturka geliyor.
Sinarit mi yine? Aynen öyle. <laughs> Evet, güzel bir sinarit. Abi sinaritin rengine benziyor bu Tenya Master.
Evet. Fenya Master ve sinarit. Gözler kırmızı, derin su.
Tebrikler gülüm.
Sağ ol Levent Kaptan.
Tebrikler. Vallahi.
Tebrikler Oğuz abi.
Teşekkürler.
Bir kaldırabilir misin? Görelim balığı.
Güzel bir yere getirdin bizi. Sağ olasın. Mert al şunu, çeksene beni.
Bir saniye terliğimi.
Evet, balık budur arkadaşlar. Bir de Tanya Master'ı da görelim abi.
Alaturka.
Kamışımız.
Kamışımız da burada. Mega Baba teşekkürler.
Angel Eyes.
Evet, en iyisini istiyorsan Time to Kefalos. Rastgele Oğuz abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.